Selamlar, sevgiler, herkese merhabalar değerli izleyenler. Yeni transfer haberleriyle beraberiz. Biliyorsunuz transfer hareketliliği hızını kesmeden devam ediyor. Biz de bu transfer hareketliliğini elimizden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Videomuza geçeceğiz. Videomuza geçmeden hemen önce sizlere bir duyurum olacak değerli izleyenler. Duyurumuzda biliyorsunuz 15 adet forma dağıtıyoruz. Çekilişimiz var. Eminim ki bilen arkadaşlar, yani bu videoları izleyen arkadaşlarımız, kanalımızı takip eden arkadaşlarımızın haberleri vardır. Değerli izleyenler, 20 Temmuz'a kadar çekilişimiz sonuçlanacak. 20 Temmuz'da çekilişimiz sonuçlanana kadar, yani sonuç belli olana kadar değerli izleyenlerimiz, sizlerden bir ricam, çekilişe katılım sağlamak isteyen arkadaşlarımız vardır eminim ki. Yapmanız gereken tek şey kanala şu andan itibaren abone olmanızdır değerli izleyenler. Ek hesabınız varsa ek hesaptan abone olun. Kullandığınız asıl hesaptan abone olun. Yani hiç belli olmaz değerli izleyenlerimiz. Kime çıkacağı belli olmuyor bu formaların. O yüzden sizlerden ricam, hangi hesabınızı kullanıyorsanız veya hangi hesabınız, kaç tane hesabınız varsa değerli izleyenler, oradan kanalımıza abone olun ki siz de şansınızı arttırabilirsiniz. Elinizden geldiğince güzel yorumlar da yapmaya çalışın. Tabii ki bunlar etkilemiyor ama bizler için de önemli sonuç itibariyle yorumlar değerli izleyenler. O yüzden sizler yorumlar yaparsanız gerçekten biz de mutlu oluruz. Yani sonuçta burada emek veriyoruz. Desteklerinizi de bekliyoruz değerli izleyenlerimiz. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki transfer hareketli de devam ederken Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, özellikle Beşiktaş dün gece olmak üzere dün gece geç saatlerde Osayi Samuel'i kadrosuna kattığını belirtelim değerli izleyenler. Galatasaray yanı sıra Leroy Sané olsun, Victor Osimhen olsun transfer hareketliliği devam ediyor. Şimdi Fenerbahçe'de en son bir kaleci uğraşı vardı Uğurcan Çakır ile ilgili. Uğurcan Fenerbahçe'yi kabul etmiş değerli izleyenler. Zaten biz bunun haberini yapmıştık kanalımıza. Detaylı bilgisine ulaşmak için kanalımızdan videosunu izleyebilirsiniz. Uğurcan'ın Fenerbahçe'ye imzası süreciyle ilgili. <clears throat> Daha imza atmadı ama çok çok yakın diyebiliriz değerli izleyenlerimiz. Şimdi Fenerbahçe'nin bir istediği futbolcu daha var. O da şu an Chelsea'de forma giyen Jadon Sancho değerli arkadaşlar. 25 yaşında forvet İngiliz futbolcu. Biliyorsunuz Manchester United, Borussia Dortmund ve en son kiralık olarak şu an Chelsea'de forma giyiyor. Ki oyuncu zaten kariyerine Dortmund'da, yani parlayışına Dortmund'da başladı. Dortmund'da hani çoğumuz Jadon Sancho'yu tanıdık. Ondan sonra Manchester United'de forma giymeye başladı. En son kiralık olarak şu an Chelsea'de forma giyiyor değerli izleyenler. Jadon Sancho çok çok hızlı bir futbolcu, çok atik bir futbolcu ve henüz genç yaşına rağmen gerçekten çok iyi işler başarmış bir oyuncu, İngiliz futbolcu. Şimdi bu futbolcu gerçekten hani yolu çok erken bir şekilde özellikle Süper Lig'e yöneldi. Yani yönelecek gibi de gözüküyor. Şimdi şöyle, oyuncu hani yedek kalmaya tahammülü yok. Yani sürekli olarak oynamak istediği bir takımda kendini görmek istiyor. Yani sürekli olarak 11 oynamak istiyor. Ki Chelsea'de tek tük yedeklerde kaldığını söyleyelim. Hani Chelsea'de, Manchester United'da arada yedekte kaldığını söyleyelim Jadon Sancho'nun. Bu konuda zaten Kiralık olarak şu an oynamış olduğu Chelsea'den ayrılmaya sıcak bakıyor değerli izleyenler. Manchester ekibine de katılmak istemediğini belirtmiş zaten. Fenerbahçe'nin bu oyuncu için şu an devrede olduğunu söyleyelim. Fenerbahçe oyuncu istiyor. O oyuncu Fenerbahçe'yi istiyor ki zaten Fenerbahçe'nin bu sezon itibariyle Şampiyonlar Ligi ön eleme turu oynaması bir tık olsa da Fenerbahçe'nin elini güçlendiriyor diyebiliriz. Tabii ki Şampiyonlar Ligi'ne katılması garanti değil ancak Sancho bu etapta Fenerbahçe'ye katılırsa bence çok çok iyi iş yapar diye düşünüyorum. Özellikle Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi yolundaki en büyük pay sahiplerinden biri olacağını düşünüyorum. Jadon Sancho'nun takıma katılması halinde değerli izleyenler. Biliyorsunuz ki futbolcu gerçekten hani bahsedilmeyecek kadar güzel bir karaktere sahip. Hani karakterinden geçiyorum. Kariyeri de çok önemli. Gerçekten kariyer konusunda iyi takımlarda forma şansı bulmuş. Özellikle İngiltere Premier Lig'den gelen bir futbolcu şu an. Hem Almanya Bundesliga hem İngiltere Premier Lig'de forma giyen ve henüz genç olmasına rağmen gerçekten 25 yaşında bir futbolcu, İngiliz futbolcu. Eğer Fenerbahçe bu oyuncuyu alıp değerlendirirse ki bonservisiyle almayı düşünürse Fenerbahçe, ben hani satın alma opsiyonunda olacağını düşünüyorum maddelerinde, sözleşmesinde. Eğer Fenerbahçe böyle bir şey yaparsa gerçekten oyuncu ilerleyen sezon itibariyle hani ilerleyen günlerde, ilerleyen maçlarda kendine bir verim, bir çekim verebilirse, hani bir katkı verebilirse, takıma dikkat çekebilirse, özellikle Fenerbahçe'nin UEFA Şampiyonlar Ligi'nde kalması halinde oyuncunun Şampiyonlar Ligi'nde göstereceği hareketler, göstereceği <clears throat> performans kendi adına iyi olursa gerçekten Fenerbahçe'nin işine çok ciddi bir şekilde yaramış olacaktır diye düşünüyoruz değerli arkadaşlar. Nasıl ki Victor Osimhen Galatasaray'a geldi gelecek gibi tarzında haberler çıkıyor. Tabii ki gelecek değerli izleyenler, yani çok çok kısa bir zaman sonra ben Victor Osimhen'in Galatasaray imzasını atacağını düşünüyorum. Osimhen'in <clears throat> bonservis bedelini Galatasaray ödeyecek. Şimdi 75 milyon eurodan bahsediliyor. Tabii ki bunun ben 75'ini Galatasaray ödeyeceğini düşünmüyorum. Tabii ki sponsorluklar falan filan da var. Hani bir tık indireceğini de düşünüyorum. 75'i net bir şekilde ödeyeceklerini düşünmüyorum. Yani 75'in altında bir rakam ödeyeceklerini düşünüyorum. Zaten oyuncu zaten çok çok genç. 26 yaşında Victor Osimhen. Oyuncu <clears throat> bonservisle Galatasaray'a katılacak. Galatasaray zaten Şampiyonlar Ligi'nde net var. Ve eğer oyuncu Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir performans sergilerse Galatasaray ilerleyen sezonda, yani gelecek sezonda oyuncuyu rahatlıkla çok rahat bir şekilde 90 milyon üzerinde satabileceğini düşünüyorum ben. Tabii ki oyuncunun performansına bağlı. Tekrardan altını çiziyorum. Ama Osimhen 90 milyon euroyu görebilecek potansiyele sahip. Çünkü daha önce zaten 100 milyon euroyu görmüş bir futbolcudan bahsediyoruz. Yani Galatasaray gerçekten güzel bir transfer yapacak gibi gözüküyor değerli izleyenler. Şimdi Galatasaray'a kaydık ama örnek olarak veriyorum yani bu transferi. Fenerbahçe gerçekten Jadon Sancho alırsa çok çok büyük bir transfer hamlesi olur diye düşünüyorum. Leroy Sané Galatasaray keza aynı şekilde. Osayi Samuel iyi bir futbolcu Beşiktaş adına. Memphis Depay yine Beşiktaş'la anılıyor. O da ciddi bir şekilde anılmaya başladı. Özellikle Brezilya Ligi'nden ayrılmaya sıcak baktığını söyleyelim. Yani Süper Lig artık bildiğiniz Hani yıldızların yol geçen hanı gibi bir şey oldu değerli izleyenler gerçekten. Hani artık bence yapacağımız transfer haberlerine şaşırmamak gerekiyor. Yani şunu gelecek, şu gelecek falan filan. Artık bence izleyip görmek gerekiyor. Çünkü hani mesela örnek veriyorum, hani tak diye Osimhen geldi. Tak diye Leroy Sané geldi. Hani bunlar küçümsenecek futbolcular değil. Onu belirtmeye çalışıyorum sizlere değerli izleyenlerimiz. Bunun yanı sıra videomuzun da sonuna geldik. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kısa sürede 10.000 aboneyi hedefliyoruz. Bu 10.000 abone yolunda lütfen hem çekilişe katılmak adına hem bize destek olmak adına kanala abone olun. Lütfen değerli izleyenlerimiz. Kaç hesabınız varsa abone olmayı unutmayın. Yani birkaç tane hesabınız varsa birkaç tane hesabınızdan abone olun ki sizler de çekilişten yararlanmış olun. Sizler de çekilişe katılma hakkını, şansını arttırmış olursunuz bu sayede. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle değerli izleyenler.